Bir hocamız diyor ki çok gösterişli bir gençle böyle daha sade giyimli Anadolu randevu aldılar, ziyarete geldiler diyor. Gösterişli gence sordum. Kendisi Hristiyanmış. Orada Kapalı Çarşı'da kuyumcu dükkanı varmış ve üniversite mezunuymuş. Niye geldiniz dedim. Müslüman olmaya geldim dedi. Niye dedim? Yanındaki o gariban sade kıyafetli genci gösterdi diyor. Nasıl oldu da seni etkiledi? Varlıklı bir adamsın. İstanbul beyefendisin, üniversite mezunusun. Niye diye sordum diyor. Bu Abdurrahman'daki dürüstlük ve asalet bizim papazlarımızda yok dedi diyor ya. Dedim ki bunun bu dürüstlüğü, bu ahlakı hiç şüphesiz onun inancından kaynaklanıyor. O zaman ben de onun inancına gireceğim ve Müslüman olacağım diye geldik diyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy gelmeden önce bütün müşriklerin kendisine yakıştırdığı sıfat el-emin vasfıydı. Güvenilir insan, dürüst insan. Dürüstlükten hiçbir zaman ayrılmamak lazım.